Gelelim kılcal damarda madde alışverişi nasıl gerçekleşiyor? Starling hipoteziyle açıklıyorduk arkadaşlar. Az önceki bağıntımızdan da hatırlayacağınız gibi atar damarda kan basıncı yüksek, toplar damara doğru azalarak devam ediyor demiştik. Kılcal damarda bu iki damar arasında yer aldığına göre atar damar ucuyla toplar damar ucu arasında kılcal damarın sahip olduğu kan basıncı giderek azalacaktır. Ancak kılcal damardaki osmotik basınç kesinlikle değişmez. Herhangi bir hastalığımız yoksa arkadaşlar. Osmotik basınç neydi? Burada büyük kan proteinleri, globulin, albümin gibi kan proteinlerinin oluşturduğu bir basınçtır. Kolay aklımızda tutabilmek için şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Çocukken oynadığımız halat çekme oyununu hatırlayın. Kan basıncını damar içerisindeki molekülleri dokuya doğru itiş gücü olarak düşünün. Osmotik basıncı ise doku ve organlardan damar içine doğru molekülleri çekme gücü olarak düşünün. Doğal olarak zıt yönlü çalışan bu iki basınç hangisi büyükse molekülü o tarafa doğru hareket ettirecektir. Şuraya kadar olan kısma dikkat edersek, yani kılcal damarın atar damar ucunda kan basıncımız osmotik basınçtan fazla olduğu için kanın içerisindeki oksijen ve besin molekülleri dokuya doğru geçecektir. Toplar damar ucuna dikkat edersek arkadaşlar, osmotik basınç kan basıncından daha yüksek. O zaman içeri çekim gücü yüksek diye düşünüyorum ve buradan da moleküller ki karbondioksit gibi metabolik artıkları kastediyoruz, dokudan damara doğru geçecektir. Bir de şunu hatırlamamız gerekiyor. Şu farka dikkat edersek arkadaşlar, atar damar ucundaki farkla toplar damar ucundaki fark birbirinden farklı oranda. Bu durumda dokuya geçen madde miktarı dokudan kana alınan madde miktarından fazladır ve dokuda bir birikime sebep olur. Bu birikim de lenf sistemiyle tekrar alınarak kan dolaşımına eklenir. Birkaç örnekle konumuzu pekiştirelim arkadaşlar. İnsan dolaşım sisteminin belirli bir bölümü aşağıda şematize edilmiştir. Şemaya göre yorumlarından hangileri yapılabilir diyor. Öncelikle neye dikkat etmemiz gerekiyor? Akış yönü. İkincisi hangi organdaki?
Her zaman yön ne demiştik arkadaşlar? Atar damar ucundan toplar damar ucuna doğrudur. Kılcalın bir ucu atar damara, iki ucu toplar damara daha yakındır demiş. Doğru. 1-2 yönünde oksihemoglobin miktarı artar demiş. Akciğer kılcalında olduğumuza göre arkadaşlar akciğerin görevi neydi? Alveoldeki oksijen kana geçecek ve hemoglobinle birleşerek taşınacak. O zaman akciğerde, akciğer kılcalında oksihemoglobin oranı artacaktır. 1-2 yönünde kanın osmotik basıncı azalır demiş. Ne dedik az önce arkadaşlar? Osmotik basınç sabittir. 1-2 yönünde kanın basıncı artar demiş. Atar damardan toplar damar ucuna doğru kan basıncı azalır. O zaman cevabımız 1 ve 2 yani A şıkkıdır. Aşağıdaki şekilde insanda dolaşım sistemine ait damar çeşitleri numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre numaralı kısımlarla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Öncelikle damarlarımıza bakıyoruz arkadaşlar. Kanın akış yönü bu tarafa doğru olduğundan atar damar, 2 kılcal damar, 3 toplar damarımızdır. A şıkkında bir nolu damarlar akciğer atar damarı hariç oksijence zengin kan taşır demiş. Doğru. 2 nolu damarlar tek katlı epitel dokudan oluşmuştur. Kılcal damar olduğuna göre bu da doğru. 3 nolu damarların içinde tek yönlü açılan kapakçıklar bulunur. 3 nolu damarımız toplar damar olduğuna göre evet tek yönlü kapakçık taşır. 1 nolu damarların yapısında basınca dayanıklı elastik lifler bulunur demiş. Atar damar olduğuna göre atar damarımızda elastik lif oranı fazla demiştik. Kanın osmotik basıncı 1 nolu damardan 3 nolu damara doğru azalır demiş arkadaşlar. Sabit olduğunu söylemiştik. O zaman cevabımız E şıkkı. Yukarıdaki şekilde insan vücuduna ait iki dolaşım olayı verilmiştir. Buna göre 1 ve 2 nolu dolaşım olayları ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Öncelikle dolaşımları belirleyelim arkadaşlar. 1 ile gösterilen küçük dolaşım, 2 ile gösterilen büyük dolaşım. Bir nolu olayda kandaki karboksihemoglobin miktarı azalırken oksihemoglobin miktarı artar. Küçük dolaşımın amacı kandaki karbondioksiti uzaklaştırıp kana oksijen kazandırmaktı. Bu durumda küçük dolaşımdan bahsettiğimiz için doğrudur. İkinci olayda karaciğer hücrelerine oksijen taşınırken metabolizma sonucu oluşan karbondioksit gazı kan ile birlikte dokudan uzaklaştırılır. Büyük dolaşımın amacı zaten dokulara besin ve oksijen götürüp dokuda oluşan karbondioksit gazının diğer metabolik artıkların uzaklaştırılmasını sağlamaktı. Bu yüzden doğru. C şıkkında bir ve ikinci olayda Görevli atar damarlar temiz kan taşırken toplar damarlar kirli kan taşır demiş. Arkadaşlar neyi hatırlıyoruz? Atar damar kalpten organa kan taşıyan damarlardı. Küçük dolaşımda kirli kan akciğere taşındığı için akciğer atar damarı kirli kan taşımaktadır. Aynı tezatlık yine dönüşte gerçekleşiyor. Toplar damarlar genelde kirli kan taşıyordu ama akciğerde temizlendiği için akciğer toplar damarımız temiz kan taşımaktadır. O yüzden C şıkkı yanlış. Yine kontrol etmek istersek diğer iki şıkkımıza da bir bakalım. Birinci olayda kalbin sağ karıncığından çıkan kan temizlenerek kalbin sol kulakçığına geri döner. Doğru. İkinci olayda aort damarıyla kalpten ayrılan kan topladığı metabolizma artıklarını alt ana toplar damarla kalbe geri getirir. Bu da doğrudur. Yukarıdaki şekilde insanların dolaşım sistemi şematik olarak gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir nolu damarda oksijen yoğunluğu düşüktür. Bir nolu damara bakıyoruz arkadaşlar. Nedir? Akciğer atar damarıdır. Yani kirli kanı akciğere götürecek. Bu durumda oksijen yoğunluğu tabii ki düşük olacak. 5 nolu damarda boşaltım ürünlerinin yoğunluğu çok fazladır demiş. 5 numaraya bakıyoruz. Böbrek atar damarı. Böbreğin görevini hatırlayalım arkadaşlar. Metabolik artıkları kandan süzerek uzaklaştıracaktı. Bu durumda tabii ki buraya gelen kanda boşaltım ürünlerinin fazla olması doğaldır. B şıkkımız da doğru. C şıkkında 4 nolu damarda glikoz ve amino asit yoğunluğu çok yüksek değerlere ulaşabilir demiş arkadaşlar. 4 numaraya baktığımızda bağırsaktan karaciğere kan getiren kapı toplar damarı olduğunu görüyoruz. Sindirim sisteminden kanı getirdiğine göre beslenme sırasında aldığımız moleküller kapı toplar damarına geçtiğinde buradaki glikoz ve amino asit yoğunluğu da yüksek değerlere çıkabilir. Bu yüzden C şıkkımız da doğru. 2 nolu damarda amonyak yoğunluğu yüksektir demiş. 2 numaraya bakıyoruz arkadaşlar. Karaciğer toplar damarıdır. Hemen hatırlamam gereken nedir? Karaciğerin görevlerinden biri amonyağı üreye çevirmektir. Amonyak karaciğerde üreye dönüştüğüne göre karaciğerden sonraki damarda amonyak değil üre miktarı yüksek olmalıdır. O yüzden Bu şıkkımız yanlış. Yine E şıkkını kontrol edecek olursak 3 nolu damarda kan basıncı yüksektir demiş. 3 nolu damarımız atar damar olduğuna göre kan basıncı yüksek olacaktır. Yukarıdaki şekilde kan kılcalları ve hücreler arası madde alışverişini ifade eden Starling hipotezi gösterilmiştir. Buna göre A ve B ile gösterilen bölgelerde meydana gelen olaylarla ilgili hangileri doğrudur? A bölgesinde kan basıncı kanın osmotik basıncından yüksek olduğu için kanda bulunan oksijen ve besinler damardan önce doku sıvısına sonra da hücrelere geçer demiş. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Atar damar ucunda kan basıncı osmotik basınçtan yüksek olduğu için geçiş yönü damardan dokuya doğru demiştik. Doğru. B bölgesinde kanın osmotik basıncının artmasıyla hücrelerde bulunan karbondioksit ve atıklar önce doku sıvısına sonra da kana geçer. Burada dikkat ediyoruz arkadaşlar. Taşıma yönü ve taşınan moleküller doğru verilmiş ama sebebimiz yanlış. Osmotik basınç sabit kalır demiştik. Kan basıncı azaldığı için yönümüz değişiyordu. Bu şıkkımız yanlış. A bölgesinde kan damarında dışarı çıkan madde miktarı ile B bölgesinde kana geri alınan madde miktarı eşittir ve böylece damarda bulunan kan miktarı değişmemiş olur. Ne demiştik arkadaşlar? Farka dikkat ediyoruz. Dokuya geçen madde miktarı dokudan kana geçen madde miktarından fazladır. Bu yüzden bu şıkkımız da yanlış.